Uçucu yağlara doğru geliyoruz.
Uçucu bir yağ. Siz de kullanabilirsiniz. İnşallah Kıbrıs'tan onları buradaki üreticilere gönderebiliriz. Tarihin en büyük projelerinden bir tanesini yaparak biraz daha size göre
Değişik şeyler kattım dualarla beraber.
Kıbrıs'tan geliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'ın özel danışmanıyım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın Bey'in bu güzel organizasyonu düzenlemesinde ve bizim burada olmamızda kendisine çok çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını, sevgilerini iletiyoruz kendisine. Çok başarılı bir festival izliyorum, görüyorum ve Sayın Başkanımızla da yapmış olduğum görüşmelerde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile Kıbrıs'ta Kardeş Şehir projesini başlatacağız. Şöyle de bir şey var. Kıbrıs'taki 1974'teki Barış Harekatı'nın en fazla gazisi Balıkesir'den. Ve bu da bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor. Balıkesir'e ayrı bir müteşekkiriz. Başkanımızla projeler yapıp daha büyük kardeşlik projeleri ve kültür projeleriyle bu birlikteliği, bu güzelliği ileriye taşımak istiyoruz.